Peki bak burayı çek. Şu öndeki binanın şey. Etrafını dolanayım mı onu? İstiyor musun?
Hmm, not really. Şöyle yeni evler çekilmiş, yapılmış.
Marin'i çekmeyeceğim.
No, buraya girmene gerek yok bence.
Yok, buradan gidiyorsun.
Ha öyle mi? Okey o zaman.
Oraya yok, istiyor musun o taraf?
Yok tamam. That's okay.
Bak.
Daha yeni yeni bir şeyler yapılıyor buraya baksana.
Ana yol burası çünkü. Şey.
Shell Cove. Buranın ismi. Beyaz beyaz evler bunlar herhalde Murat'ın dediği beyaz evler.
Ya genel olarak Murat'ın dediği bütün, yani şimdi diğer bölgelerde falan da mesela genel olarak yapılan evleri daha açık ton yani bir.
Evet. Hmm, daha hala yapılıyor buralarda.
He.
Buralar yeni kurulmuş yer.
Okey mi?
Yes. Ee, güle güle otursunlar.
Ah.
Güzel yerler. Waterfront. Ha, bu inşallah antika insanlara karşılaşmayız burada.
Bakalım. Niye?
Murat anlatıyordu ya ne tür çeşit insanlar varmış.
Burada da mı var bu şöyle?
E burayı diyordu işte. O halamın dediği türdenler de buradalar.
Hmm.
Oralar. Ha, bakacağız, göreceğiz bari. Her gördüğün kadın sanmayacağım burada, okey? <laughs> Bilmiyorum.
Şu karıştı mı diyorum şu?
İşte onun için dedim.
Sorayım mı?
Her gördüğün kadın, ha bu kadın canım.
Sorayım mı?
Bu şeylerden.
E niye öyle diyorum o zaman bana? Kafamı karıştırıyorsun.
Yok şu an yani. Bilemeyeceğim.
Ha, Woolies var burada.
Yes, Woolworths var.
Woolies.
Markete mi girelim?
Guru guru yam yam. Yok, park yerine gireceğim işte ya şeyden.
Hmm. Marina.
Bura kafe mi?
Aşağıdan geliriz alttan.
Burası restoran falan herhalde.
Hmm. Burada kiralıkmış, kiralamak istersen.
Hı hı, çalıştırırız değil mi?
Aynen. Waterfront.
She did a good inspection.
Aha.
Hı.
Ne?
Açay, asai. Şu dondurma gibi var ya, soğuk soğuk hani. Donut Jam. Ha, dur burayı diyordu.
Hmm.
Jam donut değil de donut jam diyordu ya hani.
Evet.
Hmm. Ay. Nereye gidiyoruz? Değil mi? Arabaya gidiyoruz. Deniz ne güzel görünüyor değil mi?
İstiyorsan. Hmm.
Şuna da kamera. Balık mı var?
Küçük minnak.
Yeah, way.
Ya. Küçük ya, çok küçük.
Hmm.
Orada şeyin kenarında, otların kenarında da var. Burada da var da çok küçük. Ekmek götürmüşler şuraya çiğnemeye.
Hmm, manzara. Hala oteller falan yapıyorlar herhalde buralara hala. Ee, içerim.
E şu?
Sen istemiyor musun?
Yok, ben istiyorum, ben kendim alacağım ama sana almayı düşünmüyordum.
He, ben niye?
Ne bileyim ben, senin drink yedin, çikolata yedin. Drink içtin pardon.
Evet.
Pardon, drink içtin.
Ha, fasulyeler dikmişler. Şurası demek ki gezdiğimiz yerler. Burası da Community Garden'mış buranın. Buranın toplumuna yapılmış bahçe. Şurada salatalıklar varmış herhalde, geçmiş. Kabak mıdır, salatalık mıdır? Meyvesi de kalmamış. Hmm. Çeşit çeşit bitkiler. Evet, daha önce de görmüştük buraları. Buraya da patates dikmişler. Orada domatesler var. Daha çiçekte olmamış. Orada da var domatesler. Hala çiçekte olmamışlar.
Buraya da patatesler dikilmiş. Hmm. Şunlar da herhalde havuç. Bu neyse bilmiyorum bunu. Aa, mısır da dikmişler. Mısırın dibinde de domatesler çıkmış. Bu bitkiler nedir bilmiyorum. Burada yine fasulyeler var. Fasulyenin çiçeği var. Bu herhalde eflatun fasulye. Burada lahanalar. Bu da herhalde kerevize benziyor. Kerevizin yapraklarına benziyor çünkü. Hmm. Bunlar da marul. Aman lahana. Ondan sonra pırasa. Şunlar silver beet. Pancar mı oluyor? Neydi? Silver beet. Şunlar pancar şu. Kırmızı olan herhalde. Hmm, marullar. Marul çeşitleri. Soğan gideriz. Oo, oradaki soğanlar da kocamış. Böyle çeşit çeşit dikmişler. Kim bilir kim dikti. Halk, halk için burası. Halk. Güzel bir düşünce.